Gençler selam. Gelsin güzel bir soru. Bir U şeklinde borumuz var. X kolunda yüzde beşlik glikoz çözeltisi, Y kolunda yüzde yirmilik nişasta çözeltisi var. Çözelti diyorum, dikkat et. Çünkü bu şu demektir. yüz gramlık bir çözelti varsa bunun beş gramı glikozdur. O zaman doksan beş gramı sudur. Buraya geldim. yüzde yirmilik çözelti varsa yirmi gramı nişastadır, seksen gramı sudur. Yani burada seksenlik su, burada doksan beşlik su var. O zaman deney sırasında hangileri beklenirmiş? Bakalım X kolundan Y koluna net su geçişi. Hocam doksan beş su, seksen su. O zaman su çok olduğu yerden az olduğu yere, X'ten Y'ye doğru geçme eğilimindedir ki biz buna da ozmoz deriz. O zaman bir doğrudur. Y kolundaki çözeltinin derişiminin zamanla azalması. Derişim neydi? Yoğunluk. Yoğunluk zamanla azalır. Neden? Örneğin buradan buraya yirmi gram su geçti. O zaman yüzde yirmilik çözelti ne hale gelir? Düşer. Neden düşer? Çünkü artık burada çözelti yüz değil yüz yirmi olmuştur eğer yirmi geçerse. Hocam nişasta miktarı değişmedi. Nereden biliyorsun? Gel buraya. Demiş ki bu yarı geçirgen zar nişastaya ve glikoza da geçirgen değilmiş. Lütfen tüm notları güzelce okuyalım. O zaman yüzde yirmilik çözelti şimdi yüz yirmide yirmi, yani yüze vurursanız ortalama on beş lira düşmüştür. Yani nişastanın derişimi, yani bu çözeltinin derişimi, yoğunluğu düşmüştür, azalmıştır. Doğrudur. X kolundaki glikoz miktarı sabit kalır. Bu da doğru. Hocam nasıl sabit kalır? Hani su geçiyordu. Doğru. Eğer derişim, yani çözeltinin yoğunluğu deseydi artacaktı. Çünkü su geçtiği için burada su miktarı azalır. Glikozun derişimi, yoğunluğu artar. Ama miktarı değişmiyor. Çünkü glikoza geçirgen değilmiş. Ama hocam buradan glikoz geçemez mi? Burada sana bilgi vermiş. Bu zar glikoza geçirgen değilmiş. O zaman glikoz miktarı sabit kalır. Dolayısıyla birde, ikide, üçte doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır.